Müge bir tahtayı açar mısın? Çünkü bu iş karışık. Evet karışık. Önce aslında ben de anlamayı bekliyorum tahtayı açmak için. Çünkü işte ölenler, cinayetten sonra vefat eden Erdoğan Bey. Ben şimdi şuradan şunu size vereceğim. Şunu bir alırsanız siz yeri geldiğinde neden Deryaların babası, işte
Hemen alayım. Tabii ki.
Fatma Yalçınkaya.
Nasibe Hanım'ın eşi, neden Nasibe Hanım'ın eşi cezaevinde? Evet, onu
Göreceğiz.
Göreceğiz otopsi raporuyla ilgili. Alalım tahtayı arkadaşlar. Heh. Evet, tahtamız geliyor. Şimdi arkadaşlardan da yardım isteyeceğim. Şimdi bu bizim ölen çocuğumuz 23 yaşında. Sen de 22 yaşındasın değil mi Derya'cığım?
21 yaşındayım.
Sen 21 yaşında mısın? Kaç yaşında evlendin sen?
18 yaşında.
18 yaşında. Siz nasıl tanıştınız?
Ya ortak arkadaş sayesinde tanıştık biz.
Yani aynı okulda mıydınız, aynı köyde miydiniz, aynı şehirde mi?
Hayır.
Nasıl yani?
Ya ben Hasanoğlan'daydım, o Ortaköy'deydi. Selim'in kuzeniyle benim sınıf arkadaşım sevgiliymiş.
Hı.
Benim kız arkadaşım bizim toplu olan bir resmimizi Facebook üzerine atıyor. Oradan da Selim görüp bu kızı bana ayarla demiş. İşte ben öyle tanışmamız oldu bizim.
Siz oradan tanıştınız. Siz şimdi hangi köyde oturuyordunuz? Burası da çok önemli.
Mamak Gökçeyurt Köyü.
He?
Mamak Gökçeyurt Köyü.
Nenek. Nenek geçiyor.
Gökçeyurt Köyü.
Gökçeyurt köyündeydiniz.
Gökçeyurt Köyü. Evet.
Şimdi siz evlendiğinizde Gökçeyurt köyüne mi gittiniz? Ne kadar kaldınız orada?
Oraya gittim.
Seneye yakın.
Yani sen kayınvalidenin altında mı oturuyordun orada?
Ya bir sene falan.
Aynı evde
Karşılıklı. Evlerimiz karşılıklıydı ama beraber hani yiyip içip kalkıyorduk.
bir yıl, heh. Tamam, bir yıl beraber mi kaldınız?
Evet.
Peki bir yılın sonunda ne oldu da sen oradan ayrıldın?
Ya bu benim evli kaldığım süre zaten 3-3,5 ay sonra eşim askere gitti.
He, sen evlendin 3,5 ay sonra eşin askere gitti.
Evet.
Anladım.
3,5 aylık da hamileydim zaten. Ya o süreçte ben hem annemgildeyim hem de kaynanamgildeydim. Hani git gel yapıyordum.
Sonra eşin askerden döndü. Kaç ay askerlik yaptı?
6 ay askerlik yaptım.
Sonra geri döndükten sonra?
Geri döndükten sonra normal hani yine hem Nasibe anne kaynanamgildeydik hem de kendi evimizdeydik.
Ha, sonra niye oradan ayrıldınız?
Oradan ayrılmamın sebebi Selim ailesine karşı beni savunmuyordu. Sürekli bir kavgalar oluyordu.
Şöyle bir şey var. Diyor ki Derya, beni hiç istemediler diyor.
Asla.
Hayır. Yalan.
Bir dakika bir şey
Yalan Müge Hanım.
Evet.
söyleyebilir miyim? Bak buradan gitmeye irmeyin. Ben onu ne diye aldım biliyor musun? Sen benim güneşimsin.
Biz öyle sevdik.
Ayımsın. Kuzum. Bunlar nasılsa sen bana daha fazlasın dedim. İster inanın ister inanmayın.
Tamam öyle.
Çünkü bir tek oğlum var dedim.
Bizi bırak, sen onu mutlu et. Çocuğunla mutlu yaşa diye 3 daire tuttum ben ona.
3 daire. Yalan söylemeyin ya.
Sus, sus.
Yalan söylemeyin.
Ben yalan söylüyorum.
Müge Hanım.
Evet, sen yalan söylemezsin.
Derya.
Dur bir saniye Yücel Bey.
Ya ama ben de söz istiyorum. Ben babası olarak ben de söz istiyorum.
Tamam, bu konuyla alakalı. Bu konuyla alakalı.
Yani bu olayın başlangıcıyla ilgili birkaç kelime söylemek istiyorum.
Tamam dur söyleyeceğim. Sonra ama ne oldu da o zaman bu kız sizin yanınızdayken güneşinizde ayınızda da ne oldu?
İşte ya bilmiyoruz ki hiçbir şey.
Kendisi tamamen bize karşı tepki oluşturdu.
Aynen.
Çocuk doğdu mesela.
Neden olduğunu da söylerseler ben çok sevinirim.
Söyle Derya.
Ya bunların yalanlarına ait olmadığım için insanların arkasından atıp tutuyorlardı. Ben de buna yani şey yapamıyordum, gelemiyordum.
Hazmedemiyorum.
Mesela yengelerin arkasından konuşuyorlardı, yüzlerine gülüyorlardı.
Kabullenemiyordu.
Ben de bunu yapamıyordum.
Bu da gidip söylüyordu, yetiştiriyordu.
E karışma sen, ne alakan var?
Ben karışmıyordum zaten.
Ha.
Hayır.
Bana da diyor ki sen de yüz
Karışmadığın zaman da laf ediyorlardı.
Müge Hanım ben konuşabilir miyim?
çevireceksin onlara diyor. Kötü olacaksın.
O yüzden diyor.
Konuşabilir miyim?
Hı hı.
Ben söyleyeceğim.
Hizmet yapmayacaksın diyorlar.
Evet.
Asla.
Problem neydi? Hiç öyle böyle onu karıştırmaya gerek yok. Selim askere gitti çocuk. Bir hafta evde durmadı. Hamileydi doğru.
Neden durmadığımı da söylesinler.
Hani Eda'yla dün konuşulan bir mevzu vardı ya, Hüseyin'den kıskanma probleminden dolayı namusuma
Kocasıyla problem.
Sade o değil.
iftira attı dedi. Bunlar ondan sonra hani annemle kardeşim ondan dolayı kızdılar. Bu tarafın tepkisi oydu. Bunun da namusuma iftira attılar deyip anasının evine gitmesi oydu. 6 ay boyunca da annesinin evinde kalmıştır. Selim askerden geldikten sonra nene eve gelmiştir.
Yani kocası askere gidince Eda kocasını
Bir hafta orada, bir hafta buradaydı.
O tartışmayı o anda yaşadılar.
kıskandı. Kocama o da dedi ki sen niye öyle yapıyorsun dedi ve ondan sonra olay bitti.
Evet. Evet Müge Hanım. Evet.
Öyle mi?
Olay bu. Evet olay budur.
Benim kocamın da buna karşı şeysi olmadı yani.
Ha,
Ya.
Hani
Derya'nın mı vardı?
Benim kendi gördüğüm kadarıyla
öyleydi.
Derya'nın mı vardı?
Öyleydi. Sen yaptın. Hani
Hüseyin
Yapmayın,
beni sen aradın
benim
etmeyin ya.
bak.
Doğru.
Yapmayın,
Senin de
eşim yan gözle
Aynen.
çocuğun var.
etmeyin ya.
dahi bakmadı. Müge Hanım
Senin de çocuğun var.
Yapmayın ya.
Sen de benim
benim eşim buna yan gözle bile
Yapmayın ya.
çocuğumdun.
bakmadı.
Dur Derya bir saniye, tek tek Eda konuşuyor, evet.
Hiçbir şey yapmadı. Daha bunun yanlış hareketlerini görmüş.
Yapmayın ya.
Dedi ki bu nasıl bir insan dedi ya.
Yalan.
Bak bana böyle böyle yapıyor.
Yalan söylemeyin ya.
Ben de dedim ki cahil Hüseyin dedim.
İftira atmayın ya.
Çıkacak.
Boş versen onu dedim. Bu kızın bende bir izlenimi oluştu. Ondan sonra ben bu kızı sürekli takip ettim.
Sen kocanı kıskandın, anan kıskandı, o
Kıskanırım. İyi ki de kıskanmışım senin
Dur bir saniye, bir
kıskandı.
kızından.
saniye. Ha?
Yoksa benim başımı
Çocuğumun üstüne yürüdünüz ya.
Bir şey söyleyebilir
yakacakmışsınız siz.
Senin başın zaten yanmış kızım.
miyim?
4 bebeği bırakıp da arkadaşı, kocanın arkadaşına kaçtın.
Hı. Benim konu benim çocuklarım
Konu bu mu?
Konu ben
He,
değil.
Konu bu mu?
miyim? Konu
konu bu mu?
Sensin.
ben miyim?
Senin benim çocuklarımı bırakmam yüzünden mi öldü?
Şu an biz burada Selim'in kim
Attığınız iftiralar mı?
Selim.
Senin kocanın öldürmediğine malum.
öldürdü onu aramaya geldik.
Seni dövüp dövüp Selim sinirlendi, onu dövdü, o da geldi, onu dövdü o
Biz buraya Selim'i kim öldürdü?
Bir saniye, bir
zaman.
23
saniye.
Öyle mi?
Evet.
yaşındaki çocuğu
Ispatla.
Bak
kim kara
Bir dakika bir
ben, siz de
toprağa koydu onu
Ispatla.
ispatlayın.
Deniz Hanım, bir dakika
bulmaya geldik.
Benim kocamın nerede olduğu o saatte belli.
bir dakika bir Deniz Hanım konuşuyor. Bir saniye. Deniz Hanım.
Belli.
Hı, bellidir.
Yani bir dakika Eda kocasını
Bir saniye bir sus da bize de bir söz verin ya. Yeter artık ya.
Konuş. Konuş.
Derya'dan
Ya
Ağzına mı vuruyorsun?
kıskanıyor. Bir
ablacığım.
He, depiyorsunuz böyle.
saniye. Hasibe de kocasını sizden mi kıskanıyor?
Ya benden kıskanıyor, kızımdan kıskanıyor.
Dur.
Benim kızım oraya evlat gitti.
Yalan.
Gelin de değil, kız olarak gitti.
Aynen. Aynen.
3 tane kızının yerine koysaydın benim çocuğum koymadınız.
Aynen. Koydum, koydum. Ben onu sabahları bak, sabahları kahvaltısını önüne koyuyordum.
Koymadınız. Tam nişanlıyken bizim olaylarımız başladı ya.
Önünden alıp kaldırıyordum ben.
Kurban olayım daha yeter ya.
İnkar etmesin.
Müge Hanım söz istiyorum lütfen.
Dur tek tek.
Hiç inkar etmeye
Yukarıda
Müge
gerek yok
Rabbim var.
Hanım söz istiyorum.
zaten.
Peki bir saniye.
Ya biraz biz
Hasibe Hanım siz
Rabbim var.
konuşalım, biz savunalım
de bir
Ben bu
kendimizi.
dakika siz de
cinayetin
Yapmam,
eşinizi.
çözülüp çocuğumu alıp yüzünün ahıyla
yapmam. Benim ciğerim yandı, ciğerim.
Bizim de yandı, benim
buradan Yakmaya geldi.
Yanmadı seni.
Benim çocuğumun babası
Benim
Böyle
öldü.
Sen
anlayamıyoruz.
damadım öldü.
yansaydın
Çocuğumun
Deniz Hanım,
bunları
babası öldü
bak bir
yakmazdın.
çocuğumun.
dakika, ben size söz veriyorum bir saniye.
Ben
Nasibe Hanım bir saniye lütfen, böyle
Çocuğumun babası öldü ya.
Ya bir susun diyor ya.
anlaşılmıyor ki. Siz de eşinizi dünürünüzden kıskandınız mı?
Asla.
Peki niye böyle bir şey iddia ediyor?
Kıskandılar.
Kendi hareketleri.
Bir dinleyelim, niye? Ne dediler?
Ben söyleyebilir miyim?
Söyle.
Benim
Hadi sen söyle.
Hı, söyle.
eşim askere gitti. Ben daha 3 gitti 3 günlük 3 gün sonra beni aradı.
Ha, şaşırt. Yalan.
Hı.
Şaşırmıyor.
Söyle, yalan söyleme ki zaman kazan.
Bir hafta ya da 3 gün sonra beni aradı.
Siz beceriyorsunuz ya.
Dedi ki Derya sana bir şey söyleyeceğim dedi ama bana yemin et kimseye söylemeyeceğini.
Evet. Beceriyoruz. Sen kızın kadar değil.
Bana öyle bir yeminler ettirdi ki karnımdaki
Kim yapmış?
Dur dur.
çocuğumun üstüne yemin ettirdi ta.
Hı.
Ben dedim ki tamam abla söyle ne olabilir diyorum. Hani iyi niyetimle yaklaşıyorum.
Fazla uzatmadan her şeyine yaklaş.
Tamam, uzatmadan evet.
Hı.
Ya bana dedi ki sen dedi ben Hüseyin'e bakıyormuşsun dedi. Ben dedim senin bir yanlış hareketini göreydim saçını başını yolacaktım Derya.
Kim dedi bunu?
Burada da vurdu ya.
Seni benimle kıskandırıyor Derya diyor. Eda kocası Eda'ya diyormuş. Eda da bana söylüyor. Senin bir yanlışını göreydim seni dövecektim. Onun üstüne de bana diyor ki 2 gün sonra
Peki Derya şöyle bir şey söyledim. Bunu sana söyleyen kim? Çok uzatıyorsun, anlamıyorum. Kim kime?
Eda.
Ben Müge Hanım ben.
Tamam. Şunu söyledin. Eda dedi ki benim kocamın ona hiç bakışı olmadı. Sen de böyle yaptın. Ya ya dedin. Yani demek ki bakıyor muydu sana?
Ya ben görmedim.
Niye o zaman ya ya diyorsun?
Yalan söylediği için.
Ya ben onu yalanlıyor zaten. Ben diyorum ki
Hayır dedi ki benim kocamın ona karşı hiçbir ilgisi olmadı dedin. Sen de dedin ki ya ya dedin ya.
ben onu o anlamda ilgisi olmadı diyor.
Hı hı.
Kendi bana diyor ki kocam seni benimle kıskandırıyordu diyor.
Sen niye ya ya dedin yani kocam ona hiç
Adam kalmadı.
Ya kendi söylediği şeye dayanarak söyledim ben onu.
bakmadı deyince. Derya'cığım sen şimdi oraya gitmişsin zaten, diyorlar ki daha evlenmeden önce de hamileydi diyorlar senin için.
Bunu kanıtlasınlar.
Ha. He.
O bebeğin
O
Hastane
DNA testini istiyorum
Evet,
kayıtlarından çıkar.
ben.
DNA testini istiyoruz biz.
%100 Selim'den, ben buna eminim ama DNA testini istiyorum.
Onlar emin olsun. Bana iftira atıyorlar Selim'den değil diye.
emin misiniz?
Eminiz biz, gerek görseydik yaptırırdık da.
Yalan söylüyorlar.
Ama
Ama sürekli
Yalan.
siz de ilk gün geldiğinizde neydi o çocuğun adı?
öyle dediler.
Ben Selim'den de, hayır
Emre'yle de
Öyle
Selim'den dedim ben.
görüşüyormuş dediniz.
dediler. Evet, öyle.
Selim'den dedim.
Ben nişanlıyken
Hamile geldi dedim.
He.
Rahmi hocam sordu, herhalde kardeşimden dedim.
sevgiliymişim ya.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.